Düşünüyorum da acaba evrende bizden başka birileri var mı? Sanırım bu çağda yaşayıp başını gökyüzüne kaldıran her birey bu soruyu bir kez olsun sormuştur. Ya da ömründe bir kez olsun okul yüzü görememiş çoban dedemiz koyunlarını otlatırken bir kez olsun çimenlere uzanıp başını göğe kaldırarak bu kadar ışık nasıl da her gece gök kubbede yerini biliyor, bir parlıyor bir sönüyor. Kimi de kayıp gidiyor ama tükenmiyorlar da demiştir. Ya da uluca bir kurt nesli çıkıp bir tepeye kim bilir kaç dolunay ulumuştur. Düşündükçe bunlar gibi onlarca kurgu sunabilirim sizlere. Ama meseleye ne nedir sorusunun cevabını bilmemekle başlamak için bu betimler yeterli sanırım. Astronomi, kelime anlamı bakımından eski Yunanca'da yıldız anlamına gelen astra ve bilim anlamı taşıyan nomia kelimelerinin birleşik telaffuzuyla ortaya çıkmış bir kavram. Günümüzde fizik, kimya, biyoloji, matematik ve felsefe kadar astronomi de bir bilim dalıdır. Adından da kısmen anlaşılacağı üzere yıldızları ve ötesini, yıldızların dünyadan görünen yuvasını, evreni araştıran, inceleyen ve keşfeden bir bilimdir. Çoğu bilim insanına göre astronominin temelleri M.Ö. 3000 yıllarına Sümerlere kadar dayanır. Zigurat adını verdikleri dev tapınakların tepelerine gözlem evleri inşa eden bu kavim, bu bilimin temel ataları olarak kabul edilmekte. Ama bana sorarsanız astronomi ilk insanın aklı baliğ olduğu yaşlarda kafasını göğe kaldırıp merakla baktığında doğdu. Düşünsenize, henüz bir dil bile bilmiyorsunuz, bilseniz dahi konuşacak kimseniz yok. Bunlar ne sorusunu bile soramıyorsunuz. Sadece parlayan gözler ve şaşkınlıkla bir kayanın üzerinde yıldızlara baka kalmışsınız. Sanırım bu anın fotoğrafı çekilebilse 1000 yılın fotoğrafı seçilirdi. Lakin üzülmeyin. Hayal gücünüzde canlandırabildiğiniz o anlık hayale ben 1000 yılın düşüncesi ödülünü verdim bile. Her birinize ayrı ayrı. Şimdi hep birlikte bir organize olalım ve burayı dört gözle dinleyelim. Her birimiz şahsına münhasır ayrı ayrı süregelen birer hayatı yaşıyoruz, öyle değil mi? Ve şaşılacak bir şekilde yıllardır türce hayatta kalmayı başarıyoruz. Onca savaş, salgın hastalık, afet vesaire birçok engele karşı inatla yaşıyoruz. Acaba yalnızca biz mi yaşıyoruz? Ya da bizlerden daha çok dertle, yani bizimle mücadele eden türler de var mı? Çoğu zaman görmezden geldiğimiz o binlerce türden bahsediyorum. Bitkisiyle, böceğiyle, hayvanıyla, uçanıyla, sürüngeniyle, gözle görülemeyeniyle, görülünce korkulanlarıyla, onlarcasıyla, yüzlercesiyle, binlercesiyle. İşte bu bahsi geçenlerin hepsi var ya, aslında evrenimizin %0,000 bilmem kaçını oluşturuyor desem. Yani bu küçük dünyamızda evren içinde total değerimiz yuvarlama anlamlı bir rakam ile ifade edilirse bu rakam sıfır oluyor desem.
Yani o pek kıymetli hayatımız aslında pek de kıymetli sayılmazmış, değil mi? Ve bu keşif gerçekleşeli 1000 yıl falan olmadı. Birinci Cihan Harbi'nin ayak sesleri duyulurken fark edilmeye başlandığını bir bilseniz. Bilim insanlarının araştırmalarıyla evrene sınırlar biçmeye kalkıştığımızda bırakın doğuşunu, şu ana dek süren hayatının son çeyreğini ifade ederken kullanılan zamansal ifadesinde insanlık tarihi bir an gibidir desem, çok ileri gitmiş sayılmam herhalde. İşte bu başlık ve bu seri altında hem astronomiyi hem de uğraşını tanımaya başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.